Evet, herkese merhaba arkadaşlar. W Z yüz on üç tankımız ile rastgele bir maça girdim. Artık nasıl bir maç denk gelirse yayınlayacağım bunu. <laughs> Şimdi ben buradan direkt, e, şu aşağı doğru bir ineyim abi. Tabi bana engel olmazlarsa inecektik. E, şu aynen şu kayanın olduğu yere gideceğim ya. Orası işimi görür gibi. Dur bakalım. Şuradan geçecekler abi beyler. Ah, spot dedim, adam artık geçmez. Geçen olacak da geçmez ağzını değil. Bak adam aşağıdan geçiyor uyanık. B Z öyle bir çıkış şekli mi var lan? He? Güzel. Helal olsun, kanapenin canını bayağı azalttı bizimkiler abi. iki yüz on beş B nerede? O tamam, bu tarafta değil abi. Ben şu tepeye doğru çık. Ya E bir yüz beş yürü git lan. Bizi adam spotta tutuyor burada ya. Oo, B Z yetmiş beş de buradaymış. Hoba. Ya adamın yukarıdan delemiyorsun ya. B Z. Vuramayacak beni. Ya dönerken öyle vuramazsın beni işte oğlum. Hayırdır lan sen? Çek mouse. Ya mouse. Ne yapıyor la bu? Delebilir vallahi beni. Kuponadan deleniyor çünkü V Z delemedi. Kolsuzmuş, tamam. Beyler yardım etmeyin bana, ben bunu alırım. Kim vuruyor la buna? Vurmasın oğlum buna. Bu benim hasarım bu. Delecek beni ha. Bayağı baktı abi. Delemedi.
Oo, dörde üç oldu, ne oluyor la? Gel gel desteğe gel. iki yüz on beş B sıkıntı yapar ha orada böyle. İki mouse orada durmuşsunuz ama biriniz farklı yere baksın oğlum. Aynen. Yalnız Foh Bey de oğlum arkanı dönme lan. Haydi aynı şeyi bana da göster hadi bakayım Foh Bey. Adam boşa sıktı Rıza bak. Helal. <laughs> Adam mermisi bitti. Ya kaçma canısı ya. Nereye gidiyorsun ya? Tamam kanaper alır onu. Evet takım biraz garip arkadaşlar gördüğünüz gibi. Parçayı dağıttılar. Delemezsin oğlum sen beni, o beni nereden deleceksin sen? Hayırdır? Hayırdır yani kardeş. Delemezsin beni. Deler deler, şaka yapıyorum. Kupanası var ağzını kırayım. Benim kupanam var, deler oradan beni. dört bin beş nereye gitti abi? Burada dört bin beş. Ben buna riske girmem. Ya da girsem bir riske. Riske girilir mi ya? Nerede pusuyor bu? La oğlum. Beni kim spot etti? Aha burada dört bin beş. Bana vurma lan. Delemezsin işte öyle. Sen gel hele gel sen. Hayırdır kardeş? Haydi kardeş. Haydi kardeş. Mantikorcuğum. Oğlum ben seni daha hızlıyım, unutma bunu, gel lan buraya. Oğlum kaçamazsın. Nereye kaçarsın ya? La bizi uğraştırıyor burada ya. Ah canım. Kaçma lan. Manyak mı la bu? Ne garip bir maç denk geldi la böyle. <laughs> Neyse güzel maç denk geldi. beş buçuk K hasar verdik. Güzel. K M T'yi ben alırsam var ya tadından yenmez. Ben o K M T'nin nerede olduğunu biliyorum ki. Nerede olduğunu çok iyi biliyorum hem de. O kadar iyi biliyorum ki. İlk önce ben vuracağım. Gel lan buraya K M T. Şurada pusuyor. Tabi yer değiştirmediyse. Heh, bizim tak duvara çarpıyor. Kanaper arkadan geliyor. Oğlum o K M T'yi ben almam lazım. Dur. altı K hasar vereceğim. Kanaper yürü git lan.
İnşallah buradasındır oğlum. Heh. Tamam, çok güzel. Bir de çarpayım şuna ben. Budur ya. <laughs> Ulan beş bin dokuz yüz olmuş ya. altı K verdim zannettim. Tüh. Neyse abi güzel. Bak maçın başına böyle güzel pozisyon alınca. Geç takım biraz, e, rakip takım biraz garip oynadı. Dağınık oynadı ama yapacak bir şey yok. Oo, bayağı güzel ödül verdi lan. Neresi güzel ağzını kırayım ya. M V P'lik aldık hayret. Mouse yedi K hasar vermiş lan. Helal olsun vallahi. Lan beş bin dokuz yüz on hasar ne abi ya. doksan hasar nereden çaldın oyun? <laughs> Güzel abi, ben M V P'liğimi aldım. Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maç bu şekilde geçti. Normalde rastgele bir maç atacaktım ama hakikaten rastgele maç denk geldi ve tuttu bir ya. Yani iyi oldu maç. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.